İstanbul'da geçtiğimiz günlerde bir evde bir patlama meydana gelmişti. O da ilk başlarda doğalgazdan kaynaklı olduğu ifade edilen bir patlamaydı. Fakat arkasından farklı bir durum ortaya çıktı. Böcek ilacı. Patlamanın ilaçlama sonucunda gaz sıkışması nedeniyle yaşandığı belirlendi. Uzmanlar ilaçlama konusunda önemli uyarılarda bulundu.
Yine evde asla yapmamak lazım. Yapılması durumunda yapmamanız gerekiyor. Yapılmaması durumunda çok büyük risk alırsınız.
Kapıyı açar açmaz bomba gibi patladı. Patlayıcı madde ya da doğal gaz sızıntısı değildi. Nedeni kimsenin aklına bile gelmedi.
Evde ilaçlama yaptırdıktan sonra patlama gerçekleşmesi çok da karşılaşılan bir durum değil. Ancak Kağıthane'de yaşanan son olayla birlikte ilaçlama yaptırmak ne kadar güvenli sorusu akıllara geldi.
Evlerini ilaçlatan yaşlı çift anahtar deliklerine kadar her yeri kapattı. Çift 2 gün sonra evlerine döndü. Kapıya koydukları çöp torbası büyük bir gürültüyle patladı. Sonra her yer dumanla kaplandı. Patlamaya neden olan çöpe koyulan kimyasal ilaçlama malzemesiydi.
İçeri bir gaz veriyorsunuz. Parlayıcı ve patlayıcı bir madde fumigasyon. Zamana, metrekareye ve sıcaklığa bağlı bir işlemdir. Bunun için nedir? En az 2 gün gerekiyor. Lavrayı, böceği, işte bunları öldürmek için ne yaparsın? Anahtar deliğine kadar, pencere eşiklerine kadar, işte elektrik düğmelerine kadar kapatmanız gerekiyor.
Yapılan ilaçlama işlemi doğruydu. Ancak yanlış olan yapılan yerdi.
Bunlar genelde depo, un siloları veya toprak fumigasyon gibi yerlerde yapabilirsiniz. Burada fumigasyon işleminde zaten fumigant dediğimiz alüminyum fosfoksin veya magnezyum foksit kullanılır. Bunlar asla zaten evde kullanılamaz.
Neyse ki patlamada can kaybı yaşanmadı. Ama facia yaşanması da an meselesiydi.
Havalandırmadan asla içeri girmemeniz lazım. Patlama olmasına gerek yok. Gaz sızdığı zaman hepsi de ölebilir.
Haşerelerden kurtulmak için ilaçlama dışında kesin bir çözüm yok. Ancak merdiven altı firmaların uyguladığı işlemler tehlikeyi de beraberinde getiriyor.
Bir an önce işte evimdeki işte böcekten, börtüden, haşerattan kurtarmak istiyor. Ruhsatlı bir firma olmak gerekiyor. Ruhsatlı firmanın yanında Tarım ve Orman Bakanlığı izinli olacak. Artı fumigasyon operatörü. En az bir tane fumigasyon operatörü olması lazım. Bu Sağlık Bakanlığı sitesine girerek oradaki bütün ruhsatlı firmaları görebilir.